siyaset böyle bir şey. Yani onun çünkü ben Tayyip'in çocukluğunu biliyorum. Biliyorum ki Muhammedi bir kalbi var. Hiç şüphem yok ondan. Ama siyaset her şeyi düşündüğün gibi yapmana ve söylemene müsait değil. Ben serbest bir adamım. Kitleli mesuliyetini taşımıyorum. Ceza gelirse bana, idam gelirse bana, şahsıma kitle bir şey yok. Böyle oldu adam ben televizyonda ağzına gem vurulmuş bir at gibi. Niye yani, yani sade benim cesur olmam yetiyor ki televizyoncu korkak. <laughs> Bu programın son olmasının sebep olma diyor başlamak. Onun için çıkmak istemiyorum televizyonda. Bu Müslümanlara bir deli gömleği gibi korkuyu girdirdiler. Bu gömleği yırtmadan İstanbul ülkede hakim olmaz, dünyada da hakim olmaz. Biz İslam dünyasına bin yıllık derlik yaptık. Bin yıl ele başka durumundayız. Demek ki en müteaddi, en absürenler biziz. Dört ihtilal gördüm. Ben 27 Mayıs'ta hücre yaptı. Yatmış adamım. Dört ihtilal gördüm. Dört tane adam mukavemet ettiğini görmedim. Olmaz böyle şey dedim. Ama bugün beğenmediğimiz Mısır'da bir milyon adam 20 günde bir aydır direniyor. Bu ümmet ayağa kalkıyor demek ki. Çanta yanında mı? Çantayı getir size bir vesika göstereyim. Cumhuriyetin 10. yılında 10. yılında Kemalistler umdular ki 19. asır materyalizmi bütün dünyaya hakim olacak. Dinler ortadan kalkacak biz öncülük yapalım. ilk defa dinsiz bir millet dünyaya armağan edelim. Türk milleti dini tanımayan, reddeden İstanbul'da tamamen dinsiz. Buyurun 10. yılda basılmış bir vesika size. Televizyona götürdüm gösteremedim. Korkuyor <laughs> herifler. Devlet matbaasında basılmış. Damgası da burada. Baştan başa İslamiyet'e, Osmanlı'ya küfür, Baştan başa bir sayfa göstereceğim size. Kapı aralığında hatim indirilmez. Bu hatim bu hatim indirmekten farksız bir şeydir. Burada bir sayfa nasıldı? Osmanlı'da nasıldı? Öteki sayfa nasıl oldu? Osmanlı'da nasıldı? Bizde nasıl oldu? Böyle geliştirmişler. Şimdi bakın. Şöyleydi böyle oldu ya zaten imparatorluktan cumhuriyetedir kitabı. Örümcekli kafa Şeyhülislam ümmetleşi imparatorluk ümmetleşiymiş. Cumhuriyet ışıklı kafa. Böyle sövdüler. Bunun içi de baştan başa dini, Allah'ı, peygamberi inkar, tahkir Müslümanları Kabe yerine Hollywood'a yüzünü çevirme gayretini taşıyan beyanlarla Eğer bu memlekette bu kadar düşmanlığa rağmen hala bu İslami varlık varsa bu ecdadımızın Allah yolunda hizmetinin bereketiyle Allah'ın bize bir lütfu. Bir de İslam'ın gücüdür. Onun sahibi Allah'tır. Onlar zannetti ki kaldıracağız ortada. Hayır. Biz İslam nimetinin kıymetini bilmedik. Allah şerirlere ruhsat verdi. Bize gadabını tecelli etti. Mustafa Kemal dirayetinden büyük iş yapmadı. Müslümanlar onun zulmüne müstahak olduğu için o mevkiye gelebildi, o icraatı yapabildi. Bizim çilemiz doldu. 50'de dönüş başladı. 1839'da başlayan İslam'dan kaçış Mustafa Kemal'in gününde zirve vurdu. Tavan yaptı. Filafetin ilgasıyla, medresenin ilgasıyla, tekkenin ilgasıyla, hocaların asılmasıyla vesaire. Ama sürdü 20 sene. Çünkü Allah'ın rahmetli kadabına galiptir. Uzun asırlar iman galibesinde yaşadığımız halde küfrün saltanatı 20 sene sürdü. Dünya şartları gerektirdi demokrasiye geçirdi ellerinden gelen tedbiri aldılar ki halk eline geçen rey silahını kullanarak şeriat istemesin. Onun için kazanla devrilen kaşıkla geri geliyor. 1839'dan 1938'e kadar yıkılış 50'den bu yana düzelmededir. Yıkılış da düzelme Düzelmede tedricen olacak. Delillerim çok. Ama burada bunları uzun uzun söyleme imkanım yok. Kısaca neticeyi söyleyeyim ki bütün Müslümanlar yatsa uyusalar horul horul İslam gene Sıf. galip gelecek. Sıf. Çünkü Sıf. İslam karşıtları bu defa gadab-ı ilahiye müstakale geldi. Gel gel. O güzel ruhsat dönüyor. Allah azı mişan terazinin iki kefesi gibi. Müminlere İlcanlı. cemal. Pardon bakar mısın? Şey. Celal kafire celal olur. cemal, mümine cemal olur. bir terazinin birini aşağı bastırıp öbürü kendiliğinden yukarı kalkar. Allah bizim kefeyi kendi kaldırıyor yukarıya. Ahmet Necdet'ten sonra beş vakit namazını kılan bir reisi cumhur ben. geleceğini kimse hayal edemezdi. Ecevit'ten sonra Tayyip Bey gibi bir adam geleceğini evet. kimse hayal edemezdi demokrasiye geçişten beri safa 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 kötülük azalmakta, iyilik çoğalmaktadır. İstediğimiz olmuş değildir. Yarı yoldayız. Nasıl buluğa ermemiş bir çocuğa niye evlenmiyorsun dersin demezsen hükümete de niye şeriat ilan etmiyorsun diyemezsin. Vakti var. Külle emrin merhunun bir zamanıhi. Her oluş bir zamana rehn olunmuştur. Sizin nesiniz İslam'ın mutlak galibesini, küfrün mutlak yıkılışını, heykellerin köpekleşi gibi sürüklendiğini göreceksiniz. İnşallah. Siz göreceksiniz o gün beni hatırlayın. İnşallah.